Merhabalar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yemelere doyamayacağınız bol lezzetli çıtır çıtır tavada gözleme tarifi paylaşacağım. Hemen gözlememizin yapımına başlayalım. Malzemelerimi hazırladım. Bir tutam maydanoz, üç tane orta boy soğanımı güzelce ince kıydım. Ee, bir miktar etim önceden haşladım ve didikledim. Yağım ve baharatlarım var. İlk önce soğanlarımızı tencereye alıyorum ve ocağa alacağım arkadaşlar. Soğanı bol tutuyoruz. Bu gözlememizin de özelliği soğanı bol tutuyoruz arkadaşlar. Soğanlı gözleme olacak. Bir miktar da yağını ekledim ve ocağa aldım. Soğanlarımızı pembeleşinceye kadar e, çeviriyoruz. Pembeleşmeye yakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tam pembeleşmeden e, diğer malzemelerimizi de ekliyorum. Etimi önceden zaten e, dediğim gibi pişirmiştim. Kuşbaşı eti haşladım ve didikledim güzelce. Bu şekilde çok lezzetli oluyor. Tabii siz kıymalı da yapabilirsiniz. Ama bu şekilde de mutlaka bir kere yapmanızı tavsiye ediyorum. Baharatlarını pul biber, tuz, karabiber, biraz da toz tatlı biber ekledim. Baharatlarını güzelce yediriyoruz bu şekilde. En sonunda maydanozumuzu ekliyoruz. Onu da bir güzel karıştıracağız. Harcımız bu şekilde hazır olacak. Harcımız hazır. Ocaktan aldım. Hemen yufkamı bu şekilde hazırlıyorum. İki taraftan alıp bu şekilde e, tavaya uygun bir şekilde ben bir e, Tavanın içine sığabilecek bir ölçüde yapacağım arkadaşlar. Bir tarafını içeri alıyorum. Elimle ıslatıyorum ki diğer tarafı üzerine attığımda birbirlerine yapışsın bu şekilde. Çevirirken iç harcımız içinden dökülmesin. Tavamı ocağıma aldım. Az biraz da dibini yağlıyorum. Gözlememizi içine yerleştiriyorum. Gözlememizi çevirirken de bu diğer tarafında tekrar fırça yardımıyla yağlıyorum. Çok az yağlıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde yeterlidir. Ocaktan alıyorum. Diğerlerini sırayla hepsini bu şekilde pişiriyoruz. Güzelce ortadan ayırıyorum. Bu şekilde yeterli olacak benim için. Gözlememizi sunuma hazırlıyoruz. Videomun sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenip sosyal medya hesaplarınızda paylaşarak bana destek olursanız çok sevinirim. Bu arada kanalıma abone değilsen abone olarak da bana destek sunarsanız sevinirim. Bir dahaki tarifimde görüşmek üzere.